Bitekder'in Onursal Başkanı, girişimci, gazeteci ve bilişim duayeni Sayın Murat Göçe ile yine beraberiz. Murat Bey, geçen hafta neler oldu? Depremin etkisi halen devam ediyor mu? Bize neler söylemek istersiniz?
Mustafa, tabii geçen hafta da güzel bir çekim yaptık. Konuları anlatmaya çalıştık. Teknoloji açısından değerlendirdik. Çok ben hani siyasi taraflarına ve ekonomik taraflarına girmek istemiyorum. Konum değil. Biz hep teknoloji tarafındayız. Dolayısıyla bugün de bu sorunun cevabını şöyle değerlendirelim. Bu depremlerin bizim teknoloji dünyasına, teknoloji sektörüne etkileri böyle daha doğru bir soru olur. Çünkü ben ancak bu konuda uzmanlığımın olduğunu düşünüyorum. Bu konuda cevap verebilirim. Şimdi çok sayıda ziyaret yapıyorum. Bir sürü firmaya gidiyorum. Tabii herkesin içi buruk. Ben de hani gittiğimde eski neşemle gidemiyorum tabii. Eskiden gittiğimde önce bir sohbet ederdik, neşelenirdik falan. Şimdi genellikle deprem konusuyla başlıyoruz zaten. Sonra da biraz da iş konuşmaya çalışıyoruz ama herkesin kafasının bir yerinde deprem gerçeği var tabii. Sektörü çok kötü anlamda etkilediğini söyleyebilirim depremin. Birkaç açıdan ele alırsak, birincisi birçok firmamızın kaybı var. Yani bu bölgede çalışan elemanlarının kaybı var. Bunu tabii duymak çok üzücü oluyor. Sadece bu değil tabii, firmaların IT ekiplerinin de bu bölgede kayıpları olduğunu da görüyoruz. Onlar da ayrıca bir üzgünler. Dolayısıyla insan kaybımız teknoloji sektörü açısından bakıldığında da çok önemli, çok kötü durumda. Yani bayağı bir kayıplarımız var. Bu da üretim anlamında, teknolojinin üretimi anlamında bir miktar etkileyecektir diye düşünüyorum. Diğer yandan tabii depremin verdiği ekonomik etki de çok önemli. Dolayısıyla bir takım işlerin de zayıfladığı düşünülebilir. Biz bunu da tabii reklam tarafından anlıyoruz. Reklam satışları, sponsorluk satışları biraz daha temkinli yaklaşır şekilde ilerliyor. Hatta bizim konumuzun dışında, teknoloji dışında sponsorluk almaya çalışan bir firmayla konuştum ben. Bu firmalarda da sıkıntılar başlamış. Yani bu dönem biraz zor geçeceğe benziyor. En son bir turizm şirketiyle konuştuk. Turizmdeki bütün rezervasyonlar falan durdu. Zaten otellerde biliyorsunuz depremzedelere yerleştirdiler. İşte bu bir zincir tabii. Turizm şirketi turizm satamazsa para kazanamıyor. Para kazanamazsa teknoloji yatırımı yapamıyor. Teknoloji satılmadığı için de tabii bize kadar yansıyan bir süreç oluyor. Tüm Türkiye'yi, tüm ekonomiyi etkileyen bir süreç haline dönüşüyor. Ve benim Olumsuz gördüğüm tarafı ise şu, Nisan'da Ramazan var. Ramazan'da genelde bizim sektör çok çalışmaz. Daha doğrusu işler yavaşlar. Genel anlamda Türkiye'de böyledir. Hemen akabinde de işte seçimlerin olacağı bekleniyor. O dönemde de herkes ihtiyatlı davranacaktır. Derken yaza giriyoruz. Yaz sezonu zaten iş olmaz. Yani Eylül ayına kadar teknoloji sektörünün bayağı bir frene basacağı öngörüsü içindeyiz maalesef. Umarım bu konuda yanılıyorum.
Evet, teknolojiyle ilgili, bilişimle ilgili, bilimle ilgili son gelişmeler neler acaba? Yeni bir şey var mı bilişim dünyasında?
Şimdi Mustafa, şöyle bir ortamdayız. Yani bu deprem gerçeğinden dolayı insanlar fazla paylaşımlarda bulunmuyor. Hatta bazı PR ajanslarıyla konuştuk. PR bülteni bile yollamayı durdurdular. Yani bir matem havası hakim. Dolayısıyla Şubat ayı sonuna kadar bunun da böyle devam edeceğini öngörüyorum ben. Bu nedenle tabii en büyük kaynağımız olan haberleri alamadığımız için de bu tür gelişmeleri son zamanlarda hiç duyamadık. Ama depremle ilgili bir önceki yayınımızda bahsetmiştik. Bir sürü çalışmalar yapıldı. Çok sayıda site var. O kadar olmasını iyi bulmuyorum ama yine de girişim önemlidir tabii. Bu konuda insanların gayreti çok önemli. Artsın ama bir gün onlar bir çatıda toplanır diye umuyoruz. En son benim bir önceki programda özellikle üstünde durduğum ve olması gereken, ya deprem olduğunda nerede toplanacağız ben bilmiyorum, bunu yapan uygulama var mı demiştim hatırlarsan. Ve bu uygulamayı da dün büyük tesadüf gördüm. Bunu da yapmışlar. Yani uygulamayı hemen indirdim ben. Belki bu uygulama incelenebilir. İsmini hayır çünkü hatırlamıyorum Mustafa.
Uygulamanın adı ne öğrenebilir miyiz?
<laughs> Ama <clears throat> bu konsepte başka uygulama yok. Yani nerede toplanılır uygulaması başka göremedim. Özellikle üzerinde durduğum bir şeydi. Dolayısıyla yazılırsa kolaylıkla bulunur. Ama ben uygulamayı bakıp mutlaka ismini de vereceğim. Böyle uygulamaya ihtiyaç vardı. Bunlar çıkıyor ama teknoloji gelişim anlamında çok bir şey görmek mümkün değil bu süreçte. Biraz vakit geçmesi gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet, şimdi başka bir şey sormak istiyorum. Farklı bir yönden bakmak lazım topluma. Bu TikTok videoları, reel videolar, yani short tabir edilen videoları nasıl yorumluyorsunuz? Bunlara bağımlılığı nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi yani bağımlılık ikinci aşamada önce bir kere çeşitlilik çok önemli, güzel bir şey. Yani ben bu olsun, bu kötü, bu iyi falan diye hiçbir zaman hiçbir konuda ayrım yapmıyorum. Bir konuda ne kadar çok çeşitlilik varsa o kadar iyi. Ama tabii içinde hani şeyin dedikleri, eskiden dediği gibi cılkını da çıkarmamak lazım. Bu bağlamda TikTok'ta güzel içerikler olabilir. Ben TikTok kullanmıyorum açıkçası ama bir şekilde karşıma da çıkıyor sosyal medyada.
Hatta dün bir tane izledim. Twitter kanalı üzerinden gelmiş bir arkadaşımın paylaşımı. Yani çok saçma sapan rezil paylaşımlar var. Yani insanlar ilgi çeksin diye, takipçi toplasın diye çok rezil paylaşımlar var. Ama bir o kadar da güzel programlarda mesela eşim gösteriyor arada sırada. İşte bir yemek programının yemek tarifiyle ilgili çok pratik bilgiler veren TikTokçular da var. Ama bir kuryeyi kapıda rezil etmek pahasına bir çocuğu saçma sapan çekimler, su tabancası da ıslatan şımarık gençler de var. Yani bunlar olacak. Sadece TikTok'ta değil, her sosyal medya platformunda oluyor. Dolayısıyla bunları da ben normal karşılıyorum. Yani böyle olması gerekiyor. Bu da süreç. Geçmişte de başka uygulamalar vardı. Çok tutulmayınca onlar elendi, bunlar kaldı. Zaman içerisinde de doğru yol bulunacaktır diye düşünüyorum.
Ya sosyal medyanın kullanımı konusunda hangi noktaya geldik?
Ben sosyal medyayı zaman zaman kendi içimde ikileme düşüyorum. İyi bir şey, kötü bir şey <laughs> ikilemine. Yani iyi bir şey şu, insanlar kendi aralarında, bu arada arka plandan sürekli, evet, yani evet, ambulanstaki de Allah yardımcısı olsun, acil şifalar diliyoruz.
Ambulans ve trafik felaket, ambulansa yol vermiyorlar.
Şimdi dikkatimizi de dağıttı tabii ne diyorduk?
Evet. İkileme düşüyorum dediniz.
<laughs> İki, evet. Bazen iyi bazen kötü şey olduğunu düşünüyorum. Şöyle aslında çok da sıcak güzel örnek oldu. Bugün mesela bir tweet attım ben. Trafikte bu emniyet şeridinden giden hadsizlere eleştiren bir şey attım. Bu <clears throat> bir faydası olmuyor. Yani kalkıp da bunu zaten okuyan insanlar beni takip eden insanlar arasında yoktur diye düşünüyorum. Yani ben bu tweet'i atıyorum. Belki bir farkındalık oluşturuyordur ama çok faydalı olduğunu sanmıyorum. Ama ben bir rahatlıyorum. Yani sanki böyle bir şey yapmışım gibi rahatlıyorum. Bu iyi tarafı, kötü tarafı da insanlar işte böyle tweet attığı zaman, mesaj yolladığı zaman çok önemli işler yaptığını sananlar var. Yani bu depremde de gördük. Böyle depremle ilgili bir paylaşımı yapıp işte şurada şu yardıma ihtiyacı var deyip sanki bir yardım yapmışçasına mutlu olanlar ve hiçbir icraata geçmeyenler de var. Konu o değil. Konu bunu paylaş ama o yardımı da yap olmalıydı. Öyle değil. Paylaşıp rahatlıyorlar. Diğer yandan bakıyoruz dünyada hükümetleri deviren sosyal medya çalışmaları da oluyor ya da parti seçimlerini etkileyen sosyal medya çalışmaları da oluyor. Yani sahiden çok büyük bir güç, nasıl kullanıldığıyla doğru orantılı ama sansür, yasaklama, kısıtlama gibi konuların tamamen karşısında olduğunu da söylemem lazım. Çeşitlilik, çeşitli ses, değişik fikirler insanları doğru yola getirir. Geçenlerde bir programda çok güzel bir örnek vardı. Diyor ki Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan önce, daha doğrusu Kurtuluş Savaşı'ndan hemen önce, hemen sonra düzeltiyorum, hemen sonra Türkiye'nin her yerinden her görüşte insanı toplayıp Millet Meclisi'ni kuruyor.
Yani o zaman onun kabul etmediği fikirler de çok fazla var ama ne yapıyor? O fikirlere de ihtiyacı var. Herkesten bir şeyler dinlemek üzerine, çok çeşitli sesten gelen bilgiler üzerine Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyor. Atam böyle yaptıysa doğru yapmıştır. Ben de bu konuda destekçiyim.
Evet, bu arada ikinci ambulans da geçiyor.
Umarım değişik bir şey yoktur.
Trafik berbat vaziyette. Önemli bir şey olduğunu sanmıyorum ama o istikameti hastane var. Hasta taşıyorlar. Trafikte yoğun, Allah yardımcıları olsun. Peki efendim, bilişim ve donanım konusuna baktığımız zaman, yani bilişim ve teknoloji konusuna baktığımız zaman iki ayrı sektör aslında. Bu iki ayrı sektör artık bir yol ayrımına geldi mi? Hep iç içe hareket ediyorlar ama şu anda bir yol ayrımı söz konusu mu?
Yani aslında yazılım ve donanım gibi sordun sanıyorum. Bir de iletişim var. Üç bacağı var bu işin. Yazılım, donanım, iletişim. Artık donanım bu işin içinde kalan bir şey olmaktan çoktan çıktı. Yani donanım artık herkesin ulaşabileceği, hatta kendi ihtiyacına göre şekillendirebileceği bir enstrüman haline dönüştü. Yani donanımın artık bilişimin içinde olmadığı günlere geldik. Hatta bulut kullanımının artımı ile beraber donanım satışları da bu anlamda olumsuz etkilenmiş olabilir. Firmalar artık donanıma yatırım yapmak yerine buluta yatırım yapıp oradaki herkesin kullandığı donanım üzerinden işlerini götürüyorlar. Yani donanım gittikçe zayıflar durumda, önem anlamında. Elbette bu yazılımların ya da iletişimin çalışması için gereken altyapı donanım üzerinde olacak. Ama artık bu bir elektrik gibi, yani elektrik artık konuşulmuyor. Neden elektrik var, nerede var diye. Donanım da zaten default varsayılan bir şekilde var kabul edilecek ve konumuzun dışında kalacak gibi gözüküyor. Şimdi diğer taraftan iletişim ve yazılımın ayrım konusu var. İlk zamanlar işte bilişim lafı da bulunduğu zaman Aydın hocamız bu kelimeyi ortaya attığında çok başarılı bir şey yapmış. İletişimle bilişim çok iç içeydi. Yani ICT denildi dünyada da. Ama ben görüyorum ki artık bu da ayrılıyor. Yani yazılımcıyla, yazılım sektörüyle artık iletişim bambaşka konular. Yani yazılım artık her şeyin içinde var. Sadece iletişimle birleşmiş değil, sağlıkla da birleşmiş durumda. Üretimle de, parakende, her şeyin içinde bir bilişim var. Şu an bir çekim yapıyoruz. İletişim altyapısını kullanıyor olabiliriz ama bilişim öncelikli. Yani bilişim derken de yazılımdan bahsediyoruz tabii. Yazılım kendi başına aldı gitti. İletişim artık onun bir anlamda gerisinde bile kaldı. Bence teknoloji açısından çok ilerleme orada yok. 5G, 6G konuşuluyor ama yazılımdaki ilerlemeler daha müthiş. Zaten o da kendi içinde kırıldı, oyundu, işte fintech'ti, işte yapay zeka uygulamaları gibi alt kırılımları da oldu. Onlar bile tek başına ayrıldılar, gittiler. Toplam bir çatı altında bunları düşünmek artık çok kapsamlı, çok genel bir ifade olur. Ben yani bilişim kelimesinin anlamını artık yavaş yavaş yitirdiğini düşünüyorum. Yazılım, donanım, iletişim diye üç tane ayrı farklı şey.
Üç ayrı noktada toplam şey yapmak.
Evet.
Peki Murat Bey, Elon Musk'la aranız nasıl?
<laughs> Ya ben hep bu Elon Musk'ı eleştirdiğim zaman bütün gençler bana karşı çıkıyordu. Hatta yazanlar vardı. Abi ne biçim konuşuyorsun, bu çok önemli adam falan filan diye. Benim dediklerim teker teker her gün doğrulanıyor. Dünyanın nasıl başına felaket zinciri açtı. En sonunda işte Twitter'ı satın aldıktan sonra bir sürü insanın işine anında son verdiği gibi Twitter'da şimdi istediği gibi kendi menfaatlerine uygun şekilde kullanıyor. En sonunda öğrendiğime göre bu mavi tık olayı vardı. Kimliği belirlenmiş, belirli sayıya ulaşan bilinen kişilere mavi tik veriyorlardı ki sen inanıyordun o kişinin o kişi olduğuna, doğru olduğuna. Bunu da para alma yönünde evrimleştiriyor galiba anladığım kadarıyla. Yavaş yavaş o gençler, bunu bana karşı savunan gençlerin bile ufak ufak ona karşı mesajlar attığını gördüm. Elon Musk dünyaya gelmiş en büyük tehlikelerden birisidir. Hani Deccal gibi böyle artık abartmayayım konuyu. Çünkü başka deccalleri de görüyoruz. Ama Elon Musk da tehlikeli tiplerden birisi bence dünya için.
Evet, bu haftalık bu kadar. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Mustafa.
Haftaya görüşmek üzere.
Eksik olma, teşekkürler.